Merhaba, bugün on Mayıs iki bin on altı. Sevgili Boğa, doğum günün kutlu olsun. Bu yıl yaşamında sevgi ve şefkat çok önemli olacak. Sevgi dolusun ve çevrendeki herkes bunu hissediyor. Özellikle ailen, yakınların, kardeşlerinle ilgili konular yıl boyunca çok önemli hale geliyor. Aile içinde sevindirici gelişmeler olabilir, kutlama yapabilirsin. Kısa ve uzun bol bol seyahat ve keyifli tatiller olabilir. Arkadaşların veya ailenle birlikte eğlenceli organizasyonlar, düğünler, partiler özellikle yaz aylarında yaşamına renk katacak. Aşk, çocuklar ve sanatsal konularda mutluluk alman çok kolay. Kalbin boşsa aşık olabilirsin ya da evlilik kararı alabilirsin. Bebek sahibi olmak veya var olan çocuklarından mutluluk alman mümkün. Yeni şeyler öğrenmek için bu yıl çok verimli, değerlendirebilirsin. Yeni bir dil öğrenebilir, yeni bir okula başlayabilir ya da kişisel gelişim ve hobilerinle ilgilenebilirsin. Bu yılın sloganı hareket ve eğlence olabilir. Mutlu yıllar.